Mehmetçiğin katili Amerika!
Libya'yı bombalayan kim?
Amerika!
Suriye'yi bölmeye kalkan kim?
Amerika!
Mehmetçiğe sıkılan kurşunun, darbe girişimlerinin, Filistin'e atılan bombaların adresi Adana'daki NATO İncirlik Üssü.
O şehitlerimizin katili işte bu üssün, önümüzde duran üssün içindedir.
Vatan Partisi, Türkiye Gençlik Birliği ve Cumhuriyet Kadınları Derneği şehitlerimiz için Türkiye'deki NATO üslerine el konulması talebiyle İncirlik'e çıkarma yaptı.
Amerika Türkiye'den defolana kadar mücadelemizi bırakmayacağız.
Ben iki çocuk yetiştiriyorsam iki tane Mehmetçik yetişiyor demektir.
Adana Galeriya önünde başladı yürüyüş.
Amerika askerlerini İncirlik üstünden defolsun gitsin diye geldim, katıldım.
Şehidimizin gelmemesi için İncirlik üssünün tamamen kapatılması gerekiyor.
Türk milletine P K K ile mücadelede esas tutarlılığı göstermek için buraya geldik.
İncirlik üssüne A B D'den hesap sormaya geliyoruz.
İlk sözü T G B Genel Başkanı Kayahan Çetin aldı.
Siz Amerikan askerleri, siz de Türk gençliğinin çuvalıyla yüzleşeceksiniz.
Çuvalın A B D askerlerine kesilen biletin ve bavulun taşındığı eylemde AK Parti hükümetine tepki vardı.
A B D ve NATO'ya taviz masasından kalkın. NATO'nun genişlemesine taraftar olmayın. Suriye'ye düşmanlık etmeyin.
NATO için halk oylaması önerisi yapan Vatan Partisi vakit kaybetmeden üslere el konulmasını talep etti.
Türkiye kendi düşmanını koynunda büyütüyor. Koynumuzda yılan besliyoruz. Bizi yöneten hükümetlerin utancını daha fazla taşımayacağız.
Vatan Partisi Genel Başkan Yardımcısı Ferdi Tanhan'ın hedefinde AK Parti hükümeti vardı.
Gelmiş bizim vatanımızın içinde Konya'sında, İzmir'inde, Malatya'sında üsler kurmuş Amerika. Ya bu Türkiye Cumhuriyeti ne yapıyor? Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni yönetenler nasıl bir gaflet içerisinde? Amerika bizim topraklarımızdan komşularımızı vuruyor. Uçak yapmakla övünen hükümetimizin uçak düştüğü zaman bunu Amerika yaptı diyecek cesaretinin olması gerek.
Tanhan, Vatan Partisi iktidarında İncirlik Üssü adının değiştirileceğini açıkladı.
Biz buradan İncirlik'ten Amerikan askerlerini göndereceğiz. Gönderdiğimiz günde buranın adını Orgeneral Eşref Bitlis Hava Üssü yapacağız.
Bravo! Şehitler ölmez, vatan bölünmez. Şehitler ölmez, vatan bölünmez. Şehitler.
Merhaba arkadaşlar, ben Halil Nebiler. Ulusal YouTube kanalına göz attığınız için peşin peşin teşekkür ederim. Eğer daha fazla video, program özeti, ne bileyim canlı yayın falan izlemek isterseniz sağ taraftaki abone ol butonuna tıklayabilirsiniz. Buton nerede, aşağıda mı yukarıda mı? Aşağıda galiba, değil mi? Heh, oraya tıklayabilirsiniz. Son dakika haberleri için ulusal uygulamasını indirmeyi unutmayın. Şimdiden izlediğiniz için teşekkür ederim.